Geliyor arkadan bak. Lan burayı mı alacaklar yoksa? Bizim yeri mi alacak?
Buraya diyorsunuz değil mi beyler?
Sait durum ne orada?
O önümüzdeki kaya dolu vardı ya, geçen kafa atmıştık kaya.
Aynen aynen evet evet.
Orası dolu.
Arkamdan araba geliyor. İki kişi olabilir.
Ben yine şu mantarı kafalıyım mı beyler? Kafa support.
Kanka geçersen iyi olur Sait.
Tamam.
Hayır taşlı adam.
Araba geliyor arkadan. Ar Mantar aldı.
Mantarı kafa atacağım. Canım az benim. Bir tanesinin bagisini tuttum, Tesla'yı alırsınız.
Mantarı durdu.
Enemies ahead!
Bomba mı?
Adam da beni kafaladı.
Kaç oğlum? Göremiyorum.
Aldım burayı ama yapacak bir şey yok. Burayı alayım da cover'ımız olsun.
Var mı adam?
Bomba mı geliyor herhalde abi?
Ha, yapacak bir şey yok aynen.
Dikkat edin.
Ben sis attım da. Şu kulübeye sisledim, gidebilirsen git.
Hangi kulübeye?
Bir kişi ben...
Arkamız hemen.
Ha, şurayı mı diyorsun?
Bu mantar dolu. Dikkat et.
Enemies ahead!
Kanka sis attım ben de.
Benim araçta sis var bu arada. Aldım ben bunu.
Bende de var, bayağı bir var.
Bizim Tesla yanmış vardı abi. Onu coverlık yapalım mı? Alta doğru.
O bindiğim gibi taştan çıkar o.
Sis atınca hangi
Kanka ben üst kata çıkmam lazım ya. Ben buraya smoke deneyeyim mi Bersin üst kata çıkmayı?
Üst kat mı?
Aynen aynen.
Emin misin? Alt daha iyi olabilir. Direkt alta girecekler çünkü, biliyor musun? Direkt karşılarsın.
Direkt alta girecekler ama üç kişi vuramam ki altta girerken.
Bomba atabilirler.
Üst katta en azından supportlarım ya belki.
Kanka rahatça çıkabileceğin şekilde at o zaman. Bak gelemeyiz ha ona göre.
Tamam tamam tamam. Bekle. Abi bu ne ya? Smoke'tan vuruyor abi. Böyle bir şey yok ya.
Orayı deneme kanka, deneme.
Deneme deneme.
Görüyor zaten. Merdiven açık.
Lan bir çıkmayı denedim, adam smoke'ta. İki tane var ha bu arada, mantar iki. Haberiniz olsun.
Aynen bak mantarı geldi oraya.
Aşağı mı? Alt mı?
Evet evet o mantar iki.
Ya bakacağım da şurası. Memo sen görebiliyor musun mantarı?
Ee, mantara bakıyorum da.
Göremedi abi. Görmedi.
Mantar mı? Yok yukarı.
Mantar değil, e, üst kaya.
Mantara kafa atsam üst taraf bakacak ya.
Bak patladı o araca.
Tepe mi?
Kanka iki baygın var tepede de.
Bayıldı o. İki mi yoksa kaldırdım oynadı.
Bir baygın var şu an orada patlayan.
Alan dışıyız abi.
Aa, e, Sait alanda.
Ben alandayım, ben alandayım. Aynen bana gelmeniz lazım bir şekilde ama nasıl geleceğiniz?
Biz mi?
Gelmeden iki saniye önce haber verin, ben smoke atacağım buralara, tamam mı? Smoke içine girersiniz.
Tamam tamam okey okey.
Üç tane smoke var.
O Tesla'yı aldırmayın beyler. O Tesla lazım bize ya.
Tesla öldü.
Tesla bir canı var.
Mantar alanda değil bu arada.
Bir canı var Tesla'nın.
Bizim önümüz alanda mı beyler? Siz alanda mısınız?
Bak mantar bana kafa atacak ha.
Kanka ee, olabilirim.
Mantar bana kafa atacak. Yanındayım.
Şuraya geçersem olurum.
Düşman görüldü.
Ama mantar görür.
Mantar bana kafa atacak, haberiniz olsun.
Mantar alan dışı kanka. Mantar alan dışı.
İkinci katta mantar. Ya tepeye bak.
Tesla'yı alacağız mı abi, emin misin? Bir canı var.
Yok yok almayacağız. Tesla sıkıntı.
İstiyorsan cover'lık şuraya kadar çekeyim. Burası alan değil herhalde.
Enemies ahead!
Lan benim sisler nerede ya? Allah Allah. Bir buggy daha. E, aa benim buggy'yi mi aldın Sait? Sis.
Evet, buggy aldım. Tesla, Tesla bıraktım.
Kaç sesim var? Vereyim mi? Beş tane var abi.
Tesla bıraktım.
Versene biraz. Bir tane kaldı da.
Tesla'yı aldım abi.
İki tane bıraktım abi.
Kanka üst kata çıkarsam ben o mantar gelirken vururum ama üst kata çıkmazsam beni şey yaparlar ya. Ne diyorsun, deneyeyim mi bir kere daha?
Kanka otuz saniye var. Bayılırsan koruyamazsın diye.
Ersin çıkmazsam o mantar bana gelecek ha. Ben deniyorum yukarı çıkmayı bir kez daha.
Kanka sisli ama.
Ne- Nereye gelecek ki kanka?
Tamam çıktım.
Tamam.
Tamam gelin şimdi. O mantarda iki kişi kaldılar. Çıkacaklar.
on yedi saniye. Memo sen en son gel kanka.
Ben, ben araçta şurada bekleyeceğim abi.
Enemies ahead!
Mantar bir baygın.
Tamam.
İki baygın.
İki baygın. Ufuk binsene bir.
Alsanız onları. Onlar bir kişi daha kalmış. Bir kişi daha kalmış mantarda. Son bir. Üst kata çıkıyor. Üst, üst kata çıkıyor.
Nerede info?
Üst kata çıkıyor. Merdivendeler.
Mark the location.
Üst kata çıkıyor.
Bomba atıyor, bomba atıyor.
Canı, canı az.
Üst katta, üst katta. Küçük odada, küçük odada.
Bomba attım. At abi bombanı salla direkt.
Küçük oda.
Bomba salla. Bomba attı.
O da öldü, o da öldü.
Tamam ben
Hepsi öldü mü?
Tamam mı orası?
bomba attım. Dikkat et. Ben de.
Bomba var abi bir tane daha.
Tamam o benim bombam.
Bitti herhalde değil mi?
Mermi alsanız da ben biraz mermi, bir smoke falan her şeyi harcadım burada yukarı çıkmak için de.
I got
Beyler altı bıraktım
Gelirseniz güzel olur.
supplies!
buraya. Kanka mermi var da. Bize...
otuz saniye bakalım alana verirse bize güzel olacak.
Araba geldi abi.
Nereye geldi?
Altımıza.
F iki atsana be, F iki at.
Devam ediyor. Şurada.
Aa burası alanmış bu arada he.
Enemies ahead!
Adamların yeri zaten alan. Alan bizde bizde. Çok güzel.
Alan aynen. Tarihe geçiyor.
Mantarın altına geçtim ben abi Said'in.
Tarihe geçti. Dikkat edin.
Ben mantar mı yapsaydım ya? Mantara devam mı etseydim?
Beyler alan dışından gelen var da.
Kanki ben mantar devam yapayım ben.
Bir kişi, bir kişi dışarıda aynen.
Sonra çıkacağım.
Bir kişi orada kalsın ya bence.
Buggy önüme bir yere durdu herhalde buggy. Sağımda beyler.
Şurada adam var. Şurada bak.
Marked a location.
F ikiye iyi bak.
Sağında mı?
Ufuk bana mermi getirebilir misin biraz ya?
Şurada bir yerde adam var.
Bekle kanka.
Üste mi getireyim kanka ya?
Ha buradan gör.
Evet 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 evet.
Ha?
Ha, altında bak şeyde adam vardı.
Lan burada üstümde adam var.
Nerede?
Beyler üstümde adam var. Üstümde üstümde.
Gör, bakıyorum.
Üst katta mı?
Üst katta üst katta.
Üst katta mı?
Aynen öyle.
Baygın o. Alt kattaki baygın. Baygın.
Aldım onu. Ulan aa uçarak gelmiş.
Üst katta var mı bir kişi daha?
Üst katta var mı abi hala?
Yok yok uçarak geldi buydu.
Duydun mu?
Atladı o da zaten.
Ersin altında adam var daha.
Ben, ben Memo'ya bir
Şurada bir yerde bak sıktı bana.
Marked a
Ben üst kata
mermi vereyim.
location.
çıkabilir miyim ya? Üst kata çıkabilir miyim?
Ben...
Mermi
Kanka al bunu.
Çıkarsın herhalde ya.
Bu, bak bunları al öyle git.
bıraksana, mermi bırak.
Bana mermi versene biraz da. yüz altmış tane kaldı. Bana verin de biraz. Şuradan.
Tamam vereceğim. Ben üst kata bir çıkayım.
Tamam.
Oraya bakıyorum beyler. Gelirse ben buradan supportlayacağım sizi de.
Bakıyorum ben ona. Sen gel.
Bıraktım Sait buraya. yüz kırk.
Benim kapıyı görebilen var mı? Kapı var ya çok sıkıntı ha.
Eyvallah.
Senin kapıyı yok. Yukarısı görür zaten Ufuk.
Hadi beyler aldık bu maçı buradan. Let's go.
Sait kaç mermin oldu?
üç yüz.
Ben de yüz seksen var. <laughs> Versene.
Bagajda var.
Ufuk bagajda varmış ya.
Bagajda var ya. Bagajda olması lazım.
Ben şimdi inmeyeyim.
Ufuk o yüzden dedim ben getir.
Adam bana sıktı aynı işte.
Memo canı sıfır, iki S yedi, iki S yedi, iki S yedi. Bak işaret çıktı bak şurada.
Marked a location.
Canı sıfır adamın. İki kişiler orada ha Ersin.
Bir bomba attım da. Baksana bir bomba nasıl? Aa, alan geliyor.
Bisikletle çıkıyor oradan. Bisikletle çıkıyor oradan.
Tamam aldım mermiyi.
Cross koysanız oraya be.
A- Açı yok kanka oraya.
Oradan çıkacak herhalde ama.
Bakıyorum. Alan dışı gelmez umarım.
Aynen oradalar ya.
Hala orada mı?
Yok sağ tarafa gidiyorlar işte. Şurada şu taraflara falan gitti. Oradan silah sesleri geliyor.
Marked a location.
Peki.
Baygın biri.
H S'si var. H S'si var hala. Gidiyor bak şöyle bisikletle.
Alan dışı.
Marked a location.
Baygınımı çaldı.
Gözükmüyor.
Beyler aracımız var değil mi Tesla'mız?
Bunda Tesla var.
Ersin önüm
Beyler bir tık öne gidelim. Bir tık öne gidelim.
Watch out!
şu tepeyi alalım mı? Bak azıcık öne alan. Orası boş şu an galiba.
Üç tane sis var bak. Üç tane sis var şeyde araçta.
Enemies ahead!
Alacaksın alın.
Bir bakıyorum hemen.
Diğerinde, diğerinde abi.
Ama sağ
Diğer araçta.
Beni de alsana Ersin.
tepede gelecek.
Alsana beni alsana beni beni.
Beyler hafiften sağlı oynamamız lazım da.
Benimle beraber çıkalım.
Kanka bir gidelim şurada.
Beni alsana. Biriniz beni alsa.
Burası alan ha. Şu ilerisi alan.
Tamam hemen atlat.
Sait burası alan.
Alan da soldan vururlar kanka.
Başka araçlar kalmadı mı ya?
Şu sağ tarafa mı alsaydık?
Ayrı takılacağız.
Arkamız var kanka da.
Ayrı takılacağız vallahi.
Şu kayayı almamız lazım beyler, şu kayayı.
Marked a location.
Attım bir tanesi oraya.
Geç kanka tamam.
Beni at oraya.
Ben şöyle cover yapacağım Ersin kendime.
Tamam.
Bir dakika. Sorry. Heh.
Burada sis var ya. Benim altında bak.
Ben at.
Bak. Altta altta bak.
Ha tamam.
Gördün mü? Orada sis var abi.
Oraya bakacağım. Bakacağım oraya.
on sekiz
Hatta ben ona bomba...
Şu sisi kim attı buraya?
saniye beyler.
Şu sisi.
Marked a location.
Onu ben atmadım. Oradan geliyor o zaman.
Dikkat et onu.
Başka sis var mıydı acaba bizde ya? Şunları attım ama altı
Bende iki sis
Abi
saniye var çünkü.
vardı, birini atmıştım valla.
Sait ben aşağıyı keseceğim de.
Yukarıya araç geldi. Daha demin işaretlediğim yer var.
Aa adamı gördün mü?
Kayanın üstünde, kayanın üstünde.
adam geliyor bak, bisiklet de geliyor. Fike attım.
Get in the car.
Şurada.
Watch out!
Buradan geliyor bisiklet.
Bize mi geliyor?
Evet evet bana gel.
Aa gördüm gördüm.
Gördüm şurada. Biraz vurdum ha. Sisin içinde bak.
Çaldılar onu lan.
Bak geliyor.
Gel gel.
Memo yanından geçiyor. Memo. Öldü o. Aldı onu.
Tamam.
Kanka sağ alttan bir
Beyler altta adamlar var.
Sait yedi benden.
beş bombam var. Oraya var ya red zone'a çevireceğim. Red zone'a.
Sait yiyor benden, yiyor benden. Bayağı yedi benden ha.
Bir baygın orası Ersin. Oynayalım mı? İki baygın.
Beyler sağ baygın.
Üç baygın, üç baygın, üç baygın oynuyorum buraya.
Üç baygın. Bas bas bas.
Oynadı buraya. Kayanın üstündeler.
Oyna. Oyna arkandayım.
Beyler. Benim önüme atsan aracı. Benim önüme atsan aracı.
Gel yanıma gel.
Hepsi öldü bunların.
Smoke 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 bir tane smoke.
Bitti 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 bitti. Burası bitti.
Abi solda baygın var. Ersin abi solda.
Geliyoruz geliyoruz.
Şurada.
Kaldır kanka.
Bunların hepsi öldü.
Enemies ahead.
D G'si vardı bu elemanın. Alabilirsem eğer.
Biri çalmış olabilirler ya. Gelmedi ki.
Thank you.
O sağdan zıplaya zıplaya geliyorlar ha. Sağ taraf.
Beyler yedi altmış iki olan var mı aranızda? Çok acil.
Yok. Bende yok.
Adam gelmiş ağaçta. Memo ağaçta. Vurdular onu.
on saniye var.
Kanka çukurda drop'a doğru gitti.
Koşuyor koşuyor koşuyor.
Karşıdan baygın yaptınız mı?
Yok.
Karşı kaldı karşı. Sol öldü bak direkt.
Aracın canı sıfır.
Kanka sol alttan şu araca gideceksiniz.
Beyler supportla oynamamız lazım.
Bak
Supportla
Düşman görüldü.
sisle, sisle git, sisle git.
oynamamız lazım.
Ben supportum, ben supportum.
Kapanıyorlar.
Sisle git. Sisle git hemen.
Neresi?
Şu, şurası.
Neresi? Solu mu?
Düşman görüldü.
Aynen.
Help!
Onu vuruyorlar kanka. Bekle alalım.
There are enemies nearby.
O gitti.
Kitleyim kitleyim, canım yok. Bir canım var, geliyor.
Şurada iki kişi.
Bekle bekle bekle
Kanka koş koş
There are
bekle
Sait koş.
enemies nearby.
bekle bekle.
Şurada. Şurada yattı, şurada yattı.
Bekle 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 bekle.
Bomba lazım. Bombalama lazım bunlara.
Marked a location.
Kısa girdi sağdan geliyor bak.
Bekle.
Baygın o.
Thank you.
Bekle.
Orada bir daha var. Orada bir daha var. Solda var.
Bomba bomba sola doğru gidecek. Sol, sol arkaya doğru gidecek. Sait. Arkadaşı var orada.
Hı hı. Baygın bir tane daha.
Süpersin.
Buggy, buggy duruyor.
Süpersin.
Buggy duruyor.
Bir, bir baygın daha var. Son bir, son bir. Son bir.
O da solda herhalde. O da öldü. Aldım onu da.
Ben bomba atıyorum. Bekle. Bekle sadece.
Buggy ile dolaşacağım beyler.
Baygın o da. Oynasanız da.
Bir.
Alalım bunu.
Tamam bir kaldı, bir kaldı. Ee, Memo'nun canı yok.
Oynayayım mı?
Ufuk supportla, Ufuk supportla.
Ben de gidiyorum. Ufuk baksana be.
Nerede?
Beyler ben baygın.
Oynama oynama oynama.
Aa gördün gördün Sait, Sait
Geri gel.
Bomba attım ona. Ona bomba attım.
gördün.
Ya baygınsın diye geri döndüm ya. Rushlıyor Ufuk bir kişi.
Dönme, dönme boş.
Baba ne yapayım daha?
Ufuk soldan oynuyor. Aldın onu. Sen de.
Alırsın ya.
Ağaçta bekliyor. Bomba yoktur herhalde değil mi?
Bomba atacak.
Ufuk bomba attı, bomba attı. Önüne attı, önüne attı.
Önümde önümde.
Önüne attı. Önüne attı.
Marked a location.
Bekle. Adama dolanalım mı ya? Ayağına gel.
Killeri çekecek kanka.
Burada tam önümde Ufuk, tam önümde. Bana sıkarsan vurursun.
Watch out!
Tara serbest.
Tam.
Ha, ölmedi ya.
Kapı kapı.
Güzel maçtı. Elinize sağlık.
Güzel yirmi yedi puan. Tertemiz.
Win sayarız bu maçı ya.
Flexible Funny mücadelesi başlamış. Alan dışından gelenler var. Flexible bisiklet geçti yanından. Akon. Başkası vurdu onu.
Ah be.
Ben izliyorum ya beyler.
Kaos Mezarcı tek başına
O da yasak.
Ay.
halen hayatta. Sol tarafta Revival bombardımanı başladı şimdi üzerine doğru. Mezarcının üzerine Revival bombardımanı sürüyor. Fury ise Funny oynamayı tercih ediyor. Mezarcının hala hasar almadığı bir aşamadayız. Fury'e atışlar var. Flexible yerdeydi. Flexible yerde. Kaos Mezarcı. Revival'ların yanı başında. Revival'lar yerini hala bilmiyor. Mezarcı hepsini açıkta görebildiği bir konumda. Vurabilme ihtimali bile var. bir vs üç görme ihtimalimiz bile var. Fury on kile ulaştı bu bölgede. Flexible yerde halen kurtarılabilmiş değil Flexible. Elit takımı maça veda etti. Elit takımını etkisiz hale getirmişler Fury takımı. Sol tarafta mezarcının etrafı hala sarılmış. Funny Arda yerde, Revival Star'ın atışları vardı. Arda maçın dışarısında kalıyor. Fury Flexible soldan saracak. Revival Star'a atışları Flexible. Envin de burada maça veda etti. Funny maçın dışarısında kaldı. üç takım kalıyor geriye. Chaos, Revival ve Fury. Chaos'a bir galibiyet görür müyüz? Revival çünkü önünde. Birileri düştüğü anda Revival'dan Chaos Mezarcı burada oyununu oynamayı deneyecek. mister Joben yerde. Flexible sağa doğru sardı. Chaos Mezarcı'nın atışları başladı. Mezarcı bir düşürüyor orada. Sağ taraftan Fury atışları. Flexible belki vurmasaydı Mezarcı'yı. Orada Revival'ın bir, birini daha düşürecekti Mezarcı ve Fury'ye istemeden de olsa yardım etmiş olacaktı. Sağ tarafta Star, Machine. Ersin Yekin maça veda etti. Machine. Star yaklaştı. Machine tek başına Star'ı düşürmeyi başarıyor Machine. Flexible da ayaktaydı. Joben de ayakta şimdi. Bir bomba daha gönderilecek. Troy'a doğru düşen bomba. Takım arkadaşını kaldırmasına engel olur mu dersiniz? Bence olabilir. Bir aralarına düşen bir bomba mı var? Evet. Tam da aralarına düştü bomba. Fury orada iki düşük kalacak ama yukarıya doğru dikkat etmeleri gerekiyor. Revival'lar hala yükseltide. Hala yükselti avantajına sahipler. Revival X'te Fury baskısı sürüyor.
Baksana bir kalmıştı burada. Ah be.
Bir kişi daha yerde. Swiki tek başına. bir vs üç pozisyonu. Bir, bir kişi yerde. Machine'e atışlar iki yerde.
Memo bomba.
bir vs bir tabi durumu Swiki.
Ha, bomba değmişti değil mi?
mister Joben'le karşı karşıya kalacak.
Benim canım birdi zaten, bomba uzaktan dokundu sadece bana.
Yakın mücadele göreceğiz.
Ah be.
mister Joben Molotov'u üstüne düştü. Yanabilir orada Joben. Kaldırmasına izin vermiyor ve bitirici bomba mı geliyor? Bitirici bomba mı geliyor? Galiba evet. O bomba bitirecek oyunu. Hayır bitirmedi. Hayır bitirmedi mister Joben. Swiki ile karşı karşıya. Swiki avantaj elinde. İki düşürdü. Yapması gereken bir tane daha düşürmek. mister Joben çıktı. mister Joben, mister Joben yerde.
Bir on canı falan.